Zagreb'e yeni indim ve Jinekolojik Onkoloji Kongresi için Hırvatistan'ın Poreč şehrine ilerliyorum. Transferdeyim. Bu videoyu çekmemin sebebi uçakta hostes arkadaşlardan bir tanesi beni tanıdı ve kuzeni için bir soru sordu. Kendisi takipçimmiş. Kendisi umarım bu videoyu izler ve umarım faydası olur. Bu pek değinmediğimiz bir konu. Kilo kaybı nedeniyle 21 yaşında olup 2 yıldır adet görmeyen bir kuzeninden bahsetti. Buna bir sekonder amenore diyoruz. Adet görmek için hipotalamus, hipofiz, yumurtalıklar ve rahimin bir hormonal aksı vardır. Bunun çalışması gerekir. Stres de mesela üniversite sınavına çalışanlarda veya üniversitede egzamlere çalışanlarda, finallere çalışanlarda olabiliyor. Hipotalamus seviyesinde hormon aksı kesilip bir süre adet görmeyebiliyor veya kilo kaybında bunun sebebi anoreksiya, bulimia gibi yeme bozuklukları olabilir. Psikiyatrik bazı sorunlar eşlik edebilir veya endokrin sorunlar olabilir. Bu durumda yine bu hormonal aks bozulur ve adet görülmez. Bunun tedavisinde ille de bir hormon tedavisi kullanıp adet görülmesi gerekli değil. Hatta bu görülürse bu zaten sahte bir adet. Bu uzun da sürmeyeceği için yıllar, 5 yıl, 10 yıl boyunca böyle sürmeyeceği için bir hormon kullanılması gerekmiyor. Hatta kullanılırsa ve adet görülürse bu hastada iyileştim algısı yaratabilir ve esas sorunun kaynağına odaklanmayabilir. Kilo kaybı nedeniyle adet görmeyen genç kadınlarda bu sorunun sebebi bulunmalı ve buna yönelik tedavi yapılmalıdır. Yağ oranı belli bir seviyeye geldikten sonra hastaların %90'ının üzerinde adet döngüsü eskisi gibi normal hale gelecektir. Burada amaç çözümü bulmak, geçici olarak adet gördürmek değil.